Bizans imparatorlarının lahitleri tabii ki bunların ilk e, bulunduğu yer, daha doğrusu ilk e, orijinal durdukları yer bugünkü Fatih Camii'nin bulunduğu yer. Fatih Sultan Mehmet burayı, İstanbul'u fethettiğinde e, kendi camisini Fatih'te kurarken aslında orada bir Havaryun Kilisesi adı altında bir kilise bölgesi ve bu lahitler de orada yer alıyor. O dönemde Fatih Sultan Mehmet bunları buraya naklediyor. Yani Topkapı Sarayı'na, özellikle birinci Avlu ve civarına. Onlardan kaynaklı, yani burada olma sebebi o. Mor renkleri de zaten biliyorsunuz Roma'da ve Bizans'ta e, mor renk e, şey e, ne derler, özel bir renk. Zaten zor elde edilen bir renk, porfir rengi dediğimiz şey. İmparator ve ailesinin dışında kimse kullanamaz. O nedenle de bu mor renk önemli. Bir de büyük olma şeyleri zaten gücü ve işte imparatoru temsil ediyor. Onun dışında bu taşların başka bir özelliği sadece Mısır'da Teb bölgesinde çıkan taşlar. O dönem getiriliyor ve büyük zorluklarla getiriliyor. Yani şunu söylemek istiyorlar imparatorlar, gücümüz var. Biz ta Mısır'dan da buraya taşları buluruz, getiririz, naklettiririz ve e, mezarımızı da böyle bu, bu derece önemli bir şeyden yaptırırız. E, Bizans imparatorlarının mor renkli olan ilişkisi şöyle bir şey de vardı. Mesela Porfirogenetos derler, yani mor adada doğanlar. Hmm. Yani o mor renk imparatorluk ve ailesi için çok kıymetli bir şey. Düşünün ki doğumlarıyla soyları da böyle anılıyor. Evet, binanın içine girmeden önce size söylemem gereken önemli şeylerden biri de şu sütunlu girişteki hemen sütun başlıklarının üzerinde arşitrav bloğu dediğimiz bizim noktada Kufi karakterdeki Osmanlıca bir kitabe. Orada Asar-ı Atika Müzesi yazıyor. Yani eski eserler müzesi. Yani orijinal haliyle o.
Orijinal.
Onun üzerinde alınlık dediğimiz kısımda da, o üçgen kısımda da e, bu müzenin banisi, yani bir müzecilik ve bilimsel anlamda kurucusu vardır Osman Hamdi Bey. Bir de e, talimatla, o erkle, o güçle bu yapılsın diyen ve bunun masraflarını, şeylerini karşılayan bir başkası. O da ikinci Abdülhamit'tir. Onun tuğrası alınlıkta yer alıyor. O tuğralar çok önceden kaybolmuş. Biz daha sonra bin dokuz yüz doksan bir yılında ben de müzedeydim. Ee, Alpay Pasinli döneminde, müze müdürümüzün olduğu dönemde bunlar kütüphanedeki orijinal şablonundan birebir tekrar döküldü ve tekrar yerine konuldu. Bu da önemli bir şeydir aslında kültür hayatımız için.
Önemli.
Bunu bahsetmek önemli bence.
Kesinlikle hocam. Müzeye girerken hemen karşıda bizi karşılayan Ee, taş figür hangi döneme ait?
Evet. Evet. O Kıbrıs'tan müzemize kazandırılan bir eser. Biraz da gücü de temsil ediyor. Bakın burada mesela Herakles'in sanki Kıbrıs'taki bir versiyonu gibi böyle şeyler de var, böyle yorumlamalar da var.
Büyük ve görkemli oluşundan.
Elinde görüyorsunuz aslanı tutmuş sallar şekilde. Başı yok görüyorsunuz. Aslında muhtemelen o baş daha ön, sonra e, blok yetmediği için tekrar başka bir şeyle işlenip oraya monte edilmiş ama günümüze kadar maalesef aslanın başı ulaşmamış.
Çok görkemli tabii.
Şimdi burada belki şunu anlatmak lazım.
Buyurun hocam.
Müzenin alt katı ve üst katı ayrı planlandı. E, alt katta sağ taraftaki gördüğümüz salonlar e, yaklaşık iki bin beş yüz yıllık, iki bin yedi yüz yıllık bir heykeltıraşlık serüvenini didaktik bir üslupta anlatıyor. Yani heykeltıraşlığın gelişimi anlatıyor.
Hı hı.
Arkaik çağdan Roma'nın sonuna kadar. İsterseniz önce müzenin kuruluşuna sebep olan Sidon Kral Nekropolü salonuna doğru gidelim.
Evet, oraya doğru gidelim. Merak ettiğim... Evet, gidelim.
Evet, şimdi de deminden beri üstüne basa basa söylediğim müzemizin kuruluşuna sebep olan Sidon Kral Nekropolü kazılarından çıkan eserlerin sergilendiği salonlardayız. Bu salonlar aslında önemli ölçüde sadece teknik donanımları değiştirilerek eski hali muhafaza edilerek devam ediyor.
Hmm.
Çünkü müzenin kadim geçmişine vurgu yapmak adına, yani burası sıradan bir müze değil, bir belli bir geçmişi var.
Değil.
O nedenle bu geçmişini de yansıtacak bir şeyleri devam ettirmemiz gerekiyordu. Yani şu gördüğünüz salondaki teşhir neredeyse yüzde doksan Osman Hamdi Bey dönemi teşhir şekli. Sadece kaideler, işte aydınlatma ve benzeri bu ziyaretçinin deneyimini artıracak özel şeyler. Hatta mesela bakın arkanızda müzemizin ilk vitrinleridir bunlar. Yani müzenin açılışındaki vitrindir bunlar.
Öyle mi?
Hatta içindeki rafları, içindeki etiket sistemi şekli tamamen Osman Hamdi Bey dönemindeki şeye sadık kalınarak yapıldı. Bu nedenle bu önemli.